Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün ayın yirmi altısı, Bosna'dan çıkmıştık. Saat şu anda e, on buçuk. Saat e, on gibi ortalama e, Sırp güm- gümrüğüne geldik. Kalotina. E, Sırp'tan çıkış, Bulgar'a giriş ortalama bir yarım saat kadar falan sürdü. E, pek bir yoğunluk yok. Size şöyle bir tavsiye verebilirim. Ee, geldiğiniz zaman e, sol tarafı alın. Çünkü e, sol bantı aldığınız zaman e, gümrükte e, en sol tarafı aldığınız zaman altı yedi tane e, gümrük kapısı daha oluyor o tarafta. Yani çok daha akıcı ilerliyor. Bu da benim size bir e, ufak bir bilgim olsun. Kazası belası herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Ee, şu anda dediğim gibi saat on buçuk. Ee, Kapıkule'ye doğru ilerliyoruz. Ee, Kapıkule'ye vardığımda durum bilgisi e, vereceğim inşallah. Herkes Allah'a emanet.